Hiç mi gelmeyecek Ali Ya babama kalsa gelecek de annem diyor ki siz düşünüyorum oğlum diyor. Şaşırdım kaldım. Sıkma canını Mehmetcan. Tabii abi ya daha önce de olmuştu barışmışlardı sonra. Evet gene barışırlar. Mehmetcan seninkiler yine mi başına yalan yoksa? Allah Allah bunlar da bir sıkılmadı ya boşan boşan. Yapma. Ne yapıyorsun oğlum? Evladım. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Yakışıyor mu hiç sana? Kimse benim annemle babamla dalga geçemez. şimdi? Biz de bilmiyoruz ki öğretmenim. Seni bir şey söylemedi. Şunurfa'ya gidin. Anne, Mehmet'in okuldan da. Geldi mi sana? Hayır kızım, gelmedi. Uf, tamam oldu. Dur, telefon çalıyor anne. Kapat, tamam. Alo, efendim Ali. Aa, alo. Annem aradı şimdi. Mehmet Can çiftliğe gitmiş. Emin misin? Şimdi konuştum daha. Allah'ım ya. Ah be oğlum ya. Niye böyle yapıyor bu çocuk? Ben anlamıyorum ki. Sence niye böyle yapıyor hayatım? Tamam Ali ne olur. Tamam başlama yine. Ha, yoldayım şimdi. Beş dakikaya oradayım. Tamam. Çiftliğe mi gidiyoruz şimdi? Ne yapıyoruz? Sadık müdür aradı. Meraklanmış. Bir okula görünsek iyi olur. Tamam peki. Kimse beni anlamıyor dede ya. <laughs> Vallahi ben de kimseyi anlamıyorum oğlum. Ne anayı anlayam, ne babayı anlayam. Halbuki eskiden herkes herkese anlardı. O eskiden de Esma. Ne bakacağım. Madem okulu bir Canın ne istiyor söyle bak. Canın ne istiyor bileyim sen. Hani tatile gitmiştik ya. Hani herkes mutluydu. Kimse kimseye kötü şeyler söylemiyordu. Annem ve babam mutluydu. Ece'nin keyfi yerindeydi. Ben yine onu istiyorum dede. Ah kurban olurum size kurban olurum yavru. Beni yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Yok hocam estağfurullah. Estağfurullah hocam. Olur mu öyle şey? Belki üzerime vazife değil ama sanırım evdeki durumlar etkiliyor Mehmet canım. Evdeki durumlar derken ben şey açar mısınız biraz? Çocuğun biri boşanmanızla ilgili bir laf etmiş. Kavga da oradan çıkmış zaten. Ne boşanması hocam öyle bir şey yok yani. Kim uydurmuş anlamadım. Ben birkaç Günlüğüne annemde kalıyorum. Sadece o da bildiğiniz gibi sağlık sebeplerimden. Evet hocam, başka ne olabilir ki zaten? Çekil önümden bakayım. Ben torunumu almaya geldim. Seninki yana delirmiş. Bana muhatap etme. Hay Allah! Ah, hoş geldiniz Nur Hanım. Hayırdır inşallah? Vallahi hiç hoş gelmedim Esma Hanım. Torunumu istiyorum. E, Memo hocam mı aradı sizi? Yo aramadı. Hiç kimsenin aramasına gerek yok ki. Ben kendi hür irademle geldim. Torunumu istiyorum, torunumu. E, i̇yi de Memurcan sizi isteseydi taksiye bindiğinde ilk sizin eve gelirdi. Bizim evet değil, öyle değil mi? Değil efendim. Aklını çeliyorsunuz çocuğun, kuruyorsunuz. Birum bu maşiret saçmalığıyla dolduruyorsunuz çocukta. da... ...tabii anlamıyor yavrum, matah bir şey zannediyor. Mata, model mi bilmem de biz kimsenin de aklını çelmiş değiliz. Çocuk rahat ettiği yere geliyor. Yani çocuk sizin evde mutsuzsa bunun suçlusu memurcan mı? Anneanne, babaannem doğru söylüyor. Ben burada kalmak istiyorum. Mehmetcan. Ben burada kalmak istiyorum. Tamam anne. Tamam anladım. Sen bana bırak olur mu? Annem çiftliğe gitmiş. Bu Mehmet Can'ı ikna edememiş. Öyle Can ben burada kalacağım demiş yani. Çiftliğe gidiyorum o zaman. İşler nasıl iyi değil? İyi işte baba. Uğraşıyoruz. İlk film bitirdik bile. Yok ben evdeki işlerden bahsedeyim. Onlar pek iyi değil. Tadımız yok. Bir tek sizin değil. Hiç kimsenin tadı tuzu kalmadı. Yani illallah etmeye şu kadar kaldı desem başım ağrımaz Ali ne umutlarla gelmiştik bu İstanbul'a. Bu evi ne umutlarla almıştım. Sonunda hepsini satıp savup Urfa'ya döneceğim olacak o. Okuldan niye kaçtın peki anneciğim? <laughs> Sizin yüzünüzden anne. Bütün okuldaki herkes benimle dalga geçiyor ya. Yine annenle babam boşanacak mı diye. Ne demek o ya? Her dalga geçenle, her salak salak konuşanla kavga mı edeceksin? Dönecek misin oğlum? Tabii böyle konuşursaydım. Mehmetcan, Nedir bu kavga etmeler, okuldan kaçmalar, anneanneye çemkirmeler falan? Ne oluyor oğlum sana yine? Anneannem de bu bana bir çemkirdi ama. Bak. <gülüyor> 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 Canım kadıncağız biraz öfkelenmiş. Sen okuldan kaçınca korkmuş, merak etmiş işte. Ondan. Olsun, büyükler kendi aralarında sorunlarını çözerler, kavga etseler bile. Küçükler böyle şeylere karışmaz. Sen de karışmayacaksın Mehmetcan. mı siz çocuk musunuz? Büyük değil misiniz? siz niye kendi aranızdaki sorunları halletmiyorsunuz? Ne diyeyim ki ben? Dede. Mevucan. Gitmemiz lazım dedi Ece beni merak eder. Doğru, haklısın oğlum. Bacıyı yalnız bırakma. Yalnız bu defa kaçarak gelme. İzin alarak gel. Anaydan babaydan izin al, öyle gel. Tamam mı? Peki, eve dönmeyecek misin kızım? Daha ne kadar sürecek bu iş? Görmeyeyim sen çocuğun halini? Sen de bizim halimizi biliyorsun anne. Ben can korkusundan kaçtım o evden. Çok aradı, şuna bakmam lazım. Alo, ha? Usta, bankada bir problem var. Ödemeyi alamıyoruz. Anladım, tamam. Tamam, geliyorum anne. Baba, beni çıkarın Tamam, gel gel. Devam et burayı. Hadi. Ne oluyor ya? Ya anne, burası o kadar çok uzak. Bir saattir yola geçiyor. Anneciğim, o zaman ne yapacaksın? Birazcık erken kaldıracaksın Toto'yu. Mecbur. Hoş, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne Hı. o, küs müyüz? Ben odamdayım. Mehmetcan, ayıp oluyor ama hep aşiret dolduruyor bu çocuğu. Kurup kurup gönderiyorlar eve. Aman anne kimsenin kurmasına gerek yok. Sen zaten her gün çocuğa yeteri kadar babası hakkında konuşup çocuğu dolduruyorsun yani. O yüzden kimseye gerek yok. Ya Ece bu bileklerin hepsi kafa giymiş ya. Bizim bunlarla işimiz var. ki Benim adım Mehmet Çansa. Ben bu oyunu bozarım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz, küçük ağa kalbimizin sevmiş.